dokuzuncu Bölüm. Jefferson Hope'un itirafları. Sherlock'un kıskıvrak yakaladığı arabacı Jefferson Hope biraz direndiyse de sonunda pes etti. Saldırgan bir hali yoktu doğrusu. Tam tersi, itişip kakışırken birine zarar verme niyetinin olmadığını söyleyip özür diledi. Karakola götürüleceğini biliyordu. Dört adam hep birlikte evden çıkıp arabacının kapının önünde bıraktığı atlı arabaya yerleştiler. Lestrade sürücü koltuğuna geçti. Yola çıktılar ve kısa sürede polis merkezine vardılar. Burada arabacının ifadesi alınacaktı. Anlatacağım çok şey var dedi Hope. Her şeyi anlatmak için mahkemeye çıkmayı da bekleyebilirsiniz. Sonuçta söyleyeceğiniz her şey aleyhinizde delil olarak kullanılabilir diye uyardı görevli polis memuru. Mahkemeye çıkma şansım olmayabilir. Bana öyle bakmayın, nedenini açıklayacağım. Siz doktordunuz değil mi beyefendi? Diyerek Watson'a döndü Hope. Evet, doktorum. O halde lütfen kalbimi dinler misiniz? Watson Hope'un kalbini dinledi ve durumu hemen anladı. Sizin kalp hastalığınız var. Evet dedi Hope. Geçen hafta doktora gittim. Kalbim er ya da geç pes edecekmiş. Bu yüzden hikayemi anlatmam, alelade bir katil olmadığımı açıklamam şart. Görevli polis memuru, pekala o halde sizi dinliyoruz diyerek sözü Hope'a bıraktı. Jefferson Hope derin derin nefes aldı ve hikayesini anlatmaya başladı. O iki adam başka iki insanın bir baba ile kızının hayatına mal oldular. yirmi yıl önce. Sözünü ettiğim kızla yani Lucy ile evlenmek üzere sözleştik. Lucy ve babasının gerçekten hayli acıklı bir hikayesi var. Lucy henüz minicik bir çocukken babasıyla Amerika'nın ıssız bir köşesinde mahsur kalmışlar. Aç ve susuzlarmış. Çok zor durumdalarmış. Tam umutları tükenmişken o bölgeden geçen bir toplulukla karşılaşmışlar. Bu topluluğun önde gelenleri onları kurtarmış ve yanlarına almış. Aradan yıllar geçmiş, kız büyümüş, genç bir hanım olmuş. İşte o zamanlar Lucy ile yolda karşılaştık. Atıyla giderken hendeye saplanmıştı. Kurtulmasına yardım ettim ve böylelikle tanışmış olduk. Daha ilk görüşte birbirimize ısındık. Evlenmeye karar verdik. Babası da evlenme kararımızı onaylamıştı. Ama bir iş için iki aylığına uzaklara gitmem gerekiyordu. Meğer bu arada korkunç bir şey olmuş. Beraber yaşadığı topluluğun üyeleri Lucy'nin dışarıdan biriyle evleneceğini duyduklarında bunu hiç hoş karşılamamışlar. Bir gün babasını ziyaret etmişler ve ona topluluğun önde gelen iki ailesinin oğullarından biriyle kızını evlendirmek zorunda olduğunu söylemişler. Bu aileler kimlerdi biliyor musunuz? <laughs> Drebber ve Strangers'ın aileleri. Herhalde olaylar yavaş yavaş aklınızda şekillenmeye başlamıştır. Kıza ve babasına düşünüp taşınmak için bir aylık süre vermişler. Bu süre bitmek üzereyken döndüm ve olan biteni öğrendim. Lucy'nin babasının izniyle kaçmaya karar verdik. Ama ıssız yollarda giderken çok geçmeden erzağımız bitti. Lucy'yi emniyetli olduğunu düşündüğüm bir yere sakladım.
Avlanmaya çıktım. Uzun süren çabalar sonucu yiyecek bir şeyler buldum. Çok mutluydum. Bir an önce Lucy'ye kavuşma umuduyla onu bıraktığım yere döndüm. Ama Lucy yoktu. Ne kadar aradıysam da Lucy'nin izine rastlayamadım. Canımı dişime takarak Lucy'nin köyüne döndüm. Ve orada aldığım haberlerle dünya başıma yıkıldı. Lucy'nin babası ölmüştü. Nişanlımı da apar topar Drebber ailesinin oğluyla evlendirmişlerdi. Ama yüreği bu acıyı kaldırmadı. Bir süre sonra üzüntüden hastalandı ve öldü. Lucy'nin evlilik yüzüğünü solgun parmaklarından alıp saklamayı başardım ve hiç yanımdan ayırmadım. Nişanlımın ve kayınpederimin intikamını almaya yemin ettim. O sırada Drebber ve Stangerson'ın Avrupa'ya iş seyahatine çıktıklarını öğrendim. Onların peşinden ülke ülke gezdim. Fırsat kolladım. Londra'ya vardığımda beş parasızdım. Onların yerini bulabilmek ve izini sürebilmek için para kazanmam gerekiyordu. İyi araba kullanıp at sürebildiğimden atlı arabacı olarak çalışmaya başladım. Bu iş tüm kenti gezip neyin nerede olduğunu öğrenmeme de imkan veriyordu. Bir süre sonra nerede kaldıklarını öğrendim. Bu sırada sakallarım öyle uzamıştı ki beni görseler de tanıyamazlardı. İşim artık epey kolaydı. Sürekli enselerindeydim. Bazen atlı arabamla, bazen yürüyerek takip ediyordum onları. Gel gelelim bu ikili aslında epey kurnazdı. Takip edildiklerinin farkındaydılar bence. Çünkü hep ikili olarak geziyor, asla gece vakti dışarıda bulunmuyorlardı. Bu nedenle haftalarca uygun fırsatı bulamadım. Ama içimden bir ses intikam vaktinin yaklaştığını söylüyordu. Nihayet bir gece kaldıkları otelin kapısına bir atlı arabanın yanaştığını gördüm. Drebber ve Stangerson valizleriyle birlikte arabaya bindiler. Ben de onları takip ettim. Tren istasyonunda indiler. İstasyonda Liverpool'a giden treni sordular. Ama trenin yeni kalktığını, birkaç saat beklemeleri gerektiğini öğrendiler. Onlara fark ettirmemeye çalışarak yaklaştım ve konuşmalarını dinlemeye başladım. Drebber ufak bir işi olduğunu, halledip döneceğini söylüyordu. Stangerson buna karşı çıktı ve hiç ayrılmamanın en doğrusu olduğunu kararlaştırdıklarını hatırlattı. Drebber işini tek başına halletmesi gerektiğini söyleyip ısrar etti ve giderek öfkelendi. Nihayet saat on birde istasyonda buluşmak üzere sözleştiler ve Drebber gitti. Beklediğim an gelmişti işte. Dahası müthiş bir planım vardı. Birkaç gün önce parkın yakınlarındaki evlere alıcı gözüyle bakmak isteyen bir müşteriyi oraya götürmüştüm. Adam o boş evin anahtarını arabada düşürmüş. Hemen anahtarın bir kopyasını yaptırmıştım. Şimdi halletmem gereken tek mesele Drebber'ı oraya götürmekti. Onu takip ettim. Peşinden sokak sokak gezdim. Nihayet ayrıldığı otelin önünde buldum kendimizi. Otele girdi ve neredeyse kırk beş dakika kaldı. Sonra içeriden boğuşma, itiş kakış gürültüleri duyuldu. Sonra kapı açıldı ve Drebber'la tanımadığım bir adam dışarı fırladılar. Adam Drebber'ı yakasından tutmuştu. "Seni aşağılık!" diye bağırdı. "Sana düzgün insanları rahatsız etmek neymiş göstereceğim."
O an adamın Drebber'ın işini bitireceğini sandım ama Drebber bir şekilde kurtulmayı başardı. Olabildiğince hızlı adımlarla yalpalayarak koşuyordu. Sonra beni ve arabamı gördü. Düşünmeden arabaya atladı ve kendisini Holiday Oteli'ne götürmemi söyledi. Arabayı sürerken ne yapacağımı düşünmeye başladım. Onun işini soğukkanlılıkla bitirdiğimi düşünmeyin. Aslında öyle yapsam da olurdu ama elimden bu kadarı geldi. Tek bildiğim Amerika'dayken varlığını öğrendiğim bir zehri kullanacağımdı. Normalde yerlilerin oklarına sürdüğü bu zehri uzun çalışmalar sonucunda hap formuna çevirmeyi başarmıştım. Bir kutu aldım ve kutuya bir adet zehirli, bir adet zehirsiz hap koydum. Adam hangi hapı seçerse diğerini de kendim içecektim. Sizce de adil değil mi? Bu hapları işte o güne kadar yanımda taşımıştım. Adamı Lauriston Parkı'nın yakınındaki o eve götürdüm. Yolda giderken çaktırmadan Drebber'ı gözetliyordum. Yorgunluktan kendinden geçmişti. Uyukluyordu. Nihayet eve vardık. Onu oteline getirdiğimi sanıyordu. Arabadan inmesini söylediğimde hiç ikiletmeden dediğimi yaptı. İçeri girdik. Olayın gerçekleştiği odaya vardık. Yanımda getirdiğim mumu yaktım. O da biraz aydınlandı. Mumu yüzüme tuttum. Ona döndüm ve şunu söyledim. Evet Enoch Drebber. Söyle bakalım kimim ben? Drebber yüzüme uzun uzun baktı ve nihayet beni tanıdı. Gözleri fal taşı gibi açılmıştı. Ona kutuyu gösterdim. Bunlardan birini yutacaksın. Senin seçmediğini ben içeceğim. Bakalım adalet yerini bulacak mı? Drebber ilkin ağlayıp yalvaracak oldu. Ama çok geçmeden bu çabaların anlamsızlığını fark etti. Kutudan bir hap alıp yuttu. Ben de kalan hapı içtim. Birbirimize bakarak sessizce bekledik. Ve bir süre sonra Drebber zehirlenme belirtileri göstermeye başladı. Bunu fark ettiğimde çılgınlar gibi güldüm. Cebimden Lucy'nin evlilik yüzüğünü çıkarıp ona gösterdim. Nihayet adalet yerini buluyordu. Kısa süre sonra Drebber'ın kalbi durdu. Sonra aklıma bir fikir geldi. Polisi şaşırtmak için mi yaptım bunu hala bilmiyorum. Vakti zamanında New York'ta bir cinayet işlenmişti. Kurban bir Almandı ve bulunduğu odanın duvarında Rache yazıyordu. O dönem gazeteler bu vakayla ilgilenmiş ve Alman'ın gizemli bir topluluk tarafından ortadan kaldırılmış olabileceğini yazmıştı. New Yorkluların kafasını bunca karıştıran şey Londralıları da şaşırtır herhalde diye düşündüm ve duvara o sözcüğü yazdım. Bunu yazmak için kullandığım kan ise bana ait. Drebber'ın işini bitirdikten kısa süre sonra burnum kanamıştı. Gerginlikten olsa gerek. Görevim bitince evden çıktım. Arabama atladım. Biraz yol almıştım ki elimi cebime attım. Normalde Lucy'nin yüzüğünü o cepte taşırdım ama yüzük yoktu. Başımdan aşağı kaynar sular döküldü sanki. Yüzüğü Drebber'ı bıraktığım yerde düşürmüş olmalıydım. Apar topar evin oraya döndüm. Arabayı biraz geride bırakıp eve yürüdüm. Ama kapının önünde devreye gezen polis memuruyla karşılaştım. Benden şüphelenmesin diye kafayı bulmuş numarası yaptım ve mecburen geri döndüm. Şimdi sırada Stangerson vardı. Onu da ortadan kaldırdıktan sonra adalet yerini tamamen bulacaktı. Kaldığı otele gittim ve bütün gün onu bekledim ama gelmedi. Drebber istasyona dönmeyince şüphelenmiş olmalıydı. Sonunda Stangerson odasından çıkmayarak beni atlatma niyetinde olduğunu anladım.
Ama pes etmeye hiç niyetim yoktu. Kaldığı odayı tespit ettim ve otelin bahçesindeki merdiveni penceresinin oraya dayayarak yukarı odasına çıktım. İçeri girdim. Stangerson gerçekten de odasında uyuyordu. Onu uyandırdım ve olanları anlattım. Ona ikinci hap kutusunu verdim ve haplardan birini seçerek yutmasını söyledim. Ama Stangerson'ın kaderine Drebber kadar kolay razı olacağa benzemiyordu. Yerinden fırlayıp boğazıma yapıştı. Ben de işini ellerimle bitirmek zorunda kaldım. Artık her şey bitmişti. Ertesi gün arabamla müşteri almaya devam ettim. Belki yakalanmadan Amerika'ya dönmem için gereken parayı kazanabilirim diye düşünmüştüm. Derken genç bir oğlan yanıma geldi ve bir beyin özellikle benim arabamla yolculuk etmek istediğini söyledi. Baker Sokağı iki yüz yirmi bir B adresini verdi. Doğrusu hiç şüphelenmedim. Adrese, yani evinize vardım. Ve sonrası malum. Bana katil gözüyle bakıyor olabilirsiniz beyler ama dediğim gibi tek niyetim adaletin yerini bulmasını sağlamaktı. Tıpkı sizler gibi. İşte hikayem burada bitiyor. Jefferson Hope'un anlattıkları öyle çarpıcı ve tüyler ürperticiydi ki onu dinleyen Sherlock ve arkadaşları bir süre konuşamadılar. Öylece durup dinlediklerini sindirmeye çalıştılar. Neden sonra Sherlock sessizliği bozdu. Aklıma takılan bir şey var. Verdiğim ilan üzerine yüzüğü almaya gelen suç ortağın kimdi? Hope muzipçe göz kırptı. Kendi sırlarımı size açtım ama başkalarının başını derde sokmaya niyetim yok. İlanınızı gördüğümde bunun bir yem olabileceğinden kuşkulanmıştım. Bunun üzerine bir arkadaşım sizinle görüşmeye gönüllü oldu. Rolünü başarıyla oynadı doğrusu. Böylece Hope'un ifadesi alınmış oldu. Lestrade suçluyu adalete teslim etmek üzere götürdü. Sherlock ve Watson ise evlerinin yolunu tuttular.